Herkese merhaba, ben Merve. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte bugün Dyson kutu, kutu açılımı yapacağız. Çok heyecanlıyım çünkü ilk kez Dyson'ım oluyor. Ee, daha önce Dyson kullanıcısı değildim. Ama hep böyle görüyordum videolardan falan da temizliğini çok beğeniyordum. E, muadillerine de baktım, düşük modellerine de baktım. Hani bütçeme uygun ne alabilirim? E, ama bir fırsat çıktı karşıma ve V on beş Edition modelini aldım. Şimdi bakalım kutusundan neler çıkıyor. Ee, ve daha önceki araştırmalarımdan bazı karşılaştırmalar yapacağız. Hem nasıl temizliyor gerçekten ona bakalım. Ee, videolarda gösterildiği gibi mi? Şu an salonumdayım. Bu salonu e, kapattım. Çünkü burası çok soğuk oluyor. Yazın burayı kullanıyorum, kışın burayı kullanmıyorum. Kullan, e, kapatmadan da önce çok detaylı bir temizlik yaptım. İki hafta önce de hiç kullanılmayan bu odayı tekrar bir böyle süpürüp tozunu almıştım. Yani bu odanın temiz olması gerekiyor. Ama birlikte bakacağız. E, şimdi e, şu şekilde bir kutu bizleri karşılamış oldu. E, asıl ana başlığımız burada, parçalarımız burada. Şimdi yavaş yavaş bunları açmaya başlayalım. Ben şunu şöyle yan çevireyim. Teker teker içerisinden alayım. Şöyle bir e, kılavuz çıktı, muhtemelen garantisi falan vardır diye düşünüyorum. Her parçayı şimdi buraya açacağım sizlere. Bu oynar başlık, herhangi bir yere eğilmeden sileceğimiz, e, Dyson'ın o sopasını, çubuğunu kırıp eğilmeden kullanabileceğimiz başlık. Biraz uzun süreceğini düşünüyorum çünkü çok fazla parçası var ve gördüğünüz üzere şöyle bir hareketli başlık. Bu birinci parçamızdı. Elime gelenleri açıyorum, sırasını bilmiyorum. Şöyle ikili bir başlığı var. Her başlık nerede kullanılıyor açıkçası çok da bir fikrim yok. Daha öncesinde çünkü Dyson kullanmadım. Ee, Dyson'ın e, kullanım şekli olsun, işte temizlik bakımı olsun, bunlara çok vakıf olmadığım için e, aplikasyonunu indirdim. My Dyson uygulamasını indirdim. Oradan detaylarını inceleyeceğim. Şöyle bir başlığı çıktı. Bu başlık sanıyorum toz alırken falan böyle kullanılıyor. Bir de şöyle sert uç kısmı var. Bir de bu e, koltuk arası ince dar yerlere girmesi için olan başlığımız. Sonra nereden devam edeyim? Şöyle standart bir çubuğumuz var. Tüm bu başlıklarla uyumlu. Biraz hızlı olması adına parçalayarak açacağım.
Bu arada ben bu rengi çok seviyorum. Gerçekten rengi efsane. Şöyle standart, klasik Dyson başlığımız. Bu uzuyor mu? Sanırım uzamıyor. Sonra nereden devam edelim? Bu neymiş? Boş bir parça. Şunu açalım. Hmm. Benim en merak ettiğim başlıklardan bir tanesi de bu. E, bu başlıkların bir özelliği var. Eski Dyson'larda şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yakından da zaten göstereceğim. E, bunların e, ne denir böyle yuvarlak yuvarlak olmasının sebebi e, zaten bunlar hayvanlar için özellikle konulmuş başlıklar ya da işte toz kıl ince e, tozlar için herhangi bir e, dolanma olmaması, haznesini direkt çekebilmesi için yeni tasarlanan bu e, ne denir işte süpürgesi diyeyim size. E, bu arada anti-aging bir ürün. HEPA filtreli. E, toz alerjisi için falan da çok iyi. E, benim de toza alerjim var ama yüksek derecede, ileri seviyede de değil. Pardon. O yüzden de hani benim için de yine güzel olmuş oldu. Ee, devam ediyorum şimdi bakalım. En merak ettiğim bu arada başlığı lazer başlığı. Çünkü ben e, gördüğünüz üzere <laughs> gözlüklü olduğum için evi süpürürken uzaktaki, yani yerdeki tozları bazen göremiyorum maalesef. Miyop olduğum için seçemeyebiliyorum. O da e, bu lazerle inşallah azalır diye düşünüyorum. E, bu bizim halı temizleme başlığımız. Yine aynı mantık burada da var. Görüyorsunuz zaten. Kılı, tüyü, herhangi bir böyle uzun e, ipi dolanmadan haznesini çekebilmesi için tasarlanmış e, bu modelde. Bu bizim asıl kullanacağımız başlık. E, gayet böyle hareket kabiliyeti de güzel. Sanıyorum şu an lazeri açacağım. Lazer başlıkları. Aynen. En çok bunu merak ediyorum açıkçası. Şöyle koyayım, şu önümü biraz açayım. Ee, şurası kadifemsi. Bu sadece sert zeminler için tasarlanmış bir e, başlık olduğundan dolayı burası açık. Yani normal e, halı gibi olan başlıktaki gibi değil. Daha fazla açıklıkta. Ve şurasında lazer ışığı çıkacak. Onu da şimdi test ederken görmüş olacağız. Gayet yine esnekliğiyle e, kolayca temizliğimizi yapacağız diye düşünüyorum. En çok şu e, toz hazinesini merak ediyorum. Çünkü herkesinki inanılmaz şekilde dolu çıkıyordu. E, size az önce bahsettiğim aplikasyonun Q R kodunu buraya bırakmışlar. Gerçekten bu e, faydalı olacak. Hem de e, ben araştırdım birazcık. Türkçe bir uygulama olduğu için işimize yarar. Burada sanıyorum bizi ilgilendiren başka bir şey yok.
İçerisinde bir şey var. Her şeyi açalım bakalım ne çıkacak yani. Ha, bu aparatı da biliyorum. Bu aparat e, şu küçük başlıkları e, aparatı buraya takıyoruz. Küçük başlıklarını işte artık en sık kullandığımız hangisi ise iki tane olması gerekiyor. İkisini buraya takıp hani sürekli git gel başlık değiştir yapmamak adına böyle bir yine küçük bir aparatımız mevcut. Şunu şuraya koyalım. Yine burada dursun. Şöyle devam edelim. Bu küçük kutuda da bataryamız çıktı. Bataryayı da böyle bırakayım. Ondan sonra son bir bu kaldı. Bu da duvara asmak için olan aparatımız. Nasıl asılacağı vesairesi yazıyor. Bu beni çok ilgilendirmiyor. Bu daha çok Necati'yi ilgilendiriyor. O yüzden bunu direkt kutunun içinde bırakacağım. Ve asıl gövdemizde e, sıra. Umarım beklediğime değmiştir. Değeceğini düşünüyorum zaten de. Umarım memnun kalırım. E, bununla alakalı birkaç tane size bir şey söyleyeceğim. Normalde V on ikilerde biliyorsunuz tuşlu, basma tuşlu. Şurada olması lazım hatta. E, V on beşte e, tetik şeklinde gördüğünüz gibi. Elinizi bastığınız an çalışıyor, çektiğiniz an duruyor. E, V on iki ve önceki sürümlerde, hatta bir tanesinde burada basılı tutuyorsunuz falan. V on ikide burada basıp e, artık siz durdurana kadar tekrar devam ediyor. Hani bu kullanım bazılarına sıkıntılı gelmiş. Evet, belli bir süre sonra kolunuzu yorabilir. Tetiğe de aynı anda basacaksınız ama çok sorun olacağını düşünmüyorum. Gerçekten çok hassas bir yer gördüğünüz gibi. O yüzden çok sorun olacağını düşünmüyorum. E, bataryası direkt olarak altında takılı. Yedek batarya alınabiliyor bu arada. Çok kolay şekilde takıp çıkartılabiliyor. Büyük evler için yedek batarya öneriyorlar ama ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum. Onu artık bakarak hani zamanla kendimiz keşfedeceğiz. E, filtresini temizlemek için şurada bir tetik düğmesi var. Böyle açıyorsunuz ve şuradaki e, vakumlu ne derler plastik sayesinde bütün tozu akıtıyor dışarı. E, zaten Dyson kullanımında da e, çöpe bu şekilde tutarak hızlı şekilde, çok hızlı olmamak kaydıyla çöpe döktüğünüzde direkt bütün içerisindeki tozu akıtıyor. E, büyük cihazımız da bu şekildeydi. Şimdi bunları yakından size bir daha göstereyim. Sonra birlikte bunun takılımını yapalım. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
E, burayı izlemek istemeyen olursa hızlıca geçebilir. Çünkü detay göstermek istedim. E, bu klasik ana gövdemiz. E, bu e, süpürgemizin çekim gücünü sağlayan gövdesi. Takılıyor, istediğiniz iki başlık olması gerekiyor. E, onları yanınızda e, taşımanız açısından pratiklik olsun diye konulmuş bir aparat. Bu herhangi bir yere eğilmeden benim gibi fıtığı olanlar için bence kurtarıcı bir parça olacak.
Kullanabileceğiniz bir parça. Ondan sonra bu e, iki amaçlı şöyle sert artık tozlar için burası sanıyorum. Sonra bunu şöyle tek elimle yapamadım. E, geri ittirip şöyle fırçasını da kullanabiliyorsunuz. Yine böyle bu şekilde. E, ben toz alırken bunları kullanmayı çok seviyorum. Şu uçları, yumuşak uçları. Önce bununla toz alıyorum. Sonra toz beziyle. E, sonra bu ince alanlar, koltuk arası gibi kısımları temizlemek için kullanılıyor. E, hayvan tüyü ya da işte yine koltuk. E, en çok yataklarda bunu kullanıp o garip kötü tozları buluyorlar. Onu da deneyeceğim bu videoda. Bu başlığı da çok merak ediyorum. Küçük başlığımız. Ana başlığımız halı e, süpürdüğümüz anti-tangle olan e, bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Anlattığım şey e, saçlar e, bu dönüş hızına bağlı olarak saç, ip vesaire hiçbir şekilde buraya dolanmadan direkt hazneye geçiyor. Eski e, sürümlerinde buralara saç doluyormuş. İnsanlar hatta keserek falan çıkartıyormuş onları. Hani bunu temizlemesi falan da çok zor oluyormuş. Temizlemesi açısından da kolaylık sağlamışlar bu sefer. Ve bizim, daha doğrusu benim en çok merak ettiğim lazer başlığımız şu şekilde. Lazer kısmının olduğu yer burası. Görebiliyor musunuz? Dokusu inanılmaz yumuşak. Böyle kadifemsi bir dokusu var. Çok güzel. Bu da bahsettiğim ana gövdemiz. Şu şekilde ekranı var. Şimdi bunları zaten birlikte inceleyeceğiz. Toz haznesi kısmı burası. Tetiğimiz tam olarak şurada. Gördüğünüz gibi yani şu şekilde bile hemen çalışabiliyor ve ben daha fazla aslında ses çıkartır diye düşünüyordum. Çünkü izlediğim birkaç videoda çok ses geliyordu ama az ses çıkartıyor. Bu arada e, burada dil seçeneği yok. İngilizceyi seçmek zorundayız. İngilizceyi seçeceğim. üç saniye basılı tutuyorum. Aplikasyonunda Türkçe mevcut. Aplikasyonunu indirerek bence devam edin. Şimdi bakalım hazır açılmışken tam bataryasını doldurun diyor. Burada gördüğünüz ekran ne diye soracaksınız. İlk başta ben de demiştim bunlar ne böyle diye bir sürü bir şeyler yazıyor. Pardon. Ee, bunlar ne? Mesela e, evinizde çektiği, şuradan bir çıkabilir miyiz? Neyse, medium modunda kullanacağım şimdilik. Tekrar az önceki yere gelebilecek miyim?
Çıkalım menüden.
Şimdi videoyu başlatıyorum. Kendim gözüküyor muyum tam bilmiyorum. Tek başıma çekim yaptığım için çok anlaşılmıyor. E, halı başlığımı taktım gördüğünüz gibi. Şimdi halıyı, halıda deneyeceğim. Bu halı gerçekten temiz, hiç kullanılmadı. Yani yaklaşık iki üç aydır bu odaya girmiyoruz ve dediğim gibi iki kez temizlik yapılmış oldu. Bakalım neler çıkacak halıdan. Ses için özür dilerim şimdiden. Şöyle göstereyim size. Şurayı görebiliyorsunuzdur umarım. Direkt olarak bir topak çıktı. Ama bu halı yeni olduğu için ve daha önce yıkamaya gitmediği için oluşabilecek bir topak. O yüzden çok e, ciddiye almıyorum bunu. Devam edelim bakalım koltuklarda neler çıkacak. Bu arada şu hatayı veriyor. Tam doldurmamızı istiyor. Az önceki gördüğünüz e, şu görüyorsunuz ne derler, grafik tekrar çıktı. Bunlar bulduğu işte dediğim gibi ölü deridir. Atıyorum X mikrobudur, Y mikrobudur gibi bakteridir. Onları gösteriyor. Şurada da kullanım süresi gözüküyor. Şimdi koltuğu temizleyeceğim. Şu minik başlığı aldım. Direkt olarak bu sefer buraya takacağım. Herhangi bir uzatma kullanmak istemiyorum. Zaten burası küçük bir yer. Ee, şimdi bakalım burada ne olacak. Ee, ben bunu aslında yatakta denemek istiyorum. Şu ölü deri muhabbetin için.
Şimdi sizi kapı kısmına çevirdim. Parke e, temizleme ucunu taktım.
Şöyle görüyorsunuz. Önce şöyle bir göstereyim. Sonra detay göstereceğim. Bakın. Şu an bunları daha yakından görmeniz gerekiyor.
Başlıyorum. Görecekleriniz için sakın bana kirli, pis, pasaklı demeyin. Gerçekten burayı <laughs> temizledim ama görüyorsunuz sayı gitgide artıyor. Çünkü bulduğum analiz ediyor ve bu e, grafiği işliyor. Bu da ayrı bir rezillik.
E, diğer başlığı da taktım. Gördüğünüz gibi e, şurasındaki turuncu tuşla rahatlıkla eğebiliyorsunuz. doksan derecelik bir açı sağlıyor size. Şunu kontrol etmesi zamanla sanırım e, profesyonelleşir. Bu şekilde yapılacak. Bakalım nasıl oluyor. Bu arada bunu çıkartmadan kullanabilir miyim diye düşündüm bir ama yani bunu bu şekilde neredeyse benim boyum kadar oldu. Yaklaşık iki metre falan olmam gerekiyor ki bunu hiçbir zaman çıkartmadan kullanayım. O da biraz imkansız. E, muhtemelen çıkartıp takacağız. Başlayalım bakalım. E, kullanımı gayet kolay. Bir tık fazla sağa sola yalpalıyorum. İlk kez kullandığım için zamanla elim alışır. Eğer bu iş böyle yapılabiliyorsa gerçekten rahat. Yani fırçamı çok fazla zorlamaz. Tabii ben yine rahat edemeyip aşağı eğilip bakacağım. Gerçekten temizliyor muyum diye. Çekim gücü vesairesi de gayet güzelmiş. Bu şekilde kullanabilirim. Tekrar kapanış için karşınıza geldim. Ee, genel olarak dört başlığı kullanmış oldum. Pardon, üç başlık, iki tane de e, aparat. Bir tanesi bu kıvrılan, bir tanesi de standart olan aparat. E, henüz şu toz için ve e, ara bölmeler için olan e, aparatı kullanmadım. Zamanla bunları da kullanıp yorumlarımı yazarım. E, ana gövdenin ağırlığı şimdilik çok ağır gelmedi. Yani kullanılabilecek bir ağırlıkta. Ve bas çekli olması da beni rahatsız etmedi açıkçası. İstemediğimde zaten elimi çektiğim an durması hatta hoşuma bile gitti. Tabii ki bu şimdilik görüşüm. İlerleyen zamanlarda nasıl olur? E, onları da güncel şekilde açıklamalara yazarım. E, bu tarz kutu açılımı içerikleri hoşunuza gittiyse de bana yorum yazın. Herhangi bir aldığım ürün olursa yine onlar için de bu çekimleri yaparım. İlerleyen videolarda da işte hangi başlığın özelliği, detay özelliği nedir, temizlemesi nasıl oluyor tarzında içerikler istiyorsanız onları da yine yoruma yazın. Kullandıkça ve öğrendikçe ben de size aktarmaya seve seve çalışırım. Ee, bir önceki videomda da hediyeleşme vardı biliyorsunuz, ayın beşinde son. Eğer ona da hala katılmadıysanız lütfen ona da katılın. Bir önceki IKEA videomda. Aralık IKEA turunda. Videoyu burada kapatayım. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına bana bırakın. Zamanla kullandıkça e, yorumlarımı aktarırım. Şu an güzele benziyor. İlerleyen dönemde memnun kalır mıyım bilmiyorum ama herkes çok memnun. Vardır bir hikmeti diyerek ben de memnun kalacağımı düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, zili açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.